Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Binance hesabımızdan Binance T R hesabımıza nasıl paramızı gönderebiliriz, nasıl paramızı aktarabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar bizim Binance hesabımızdan Binance T R hesabımıza para aktarmak için Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Şu anda ben Binance Mobil hesabımdayım arkadaşlar. Daha sonra sağ alt köşeden cüzdana basıyoruz. Cüzdana bastığımda arkadaşlar bakın şu anda bende iki yüz yirmi dolar var. Ben bu iki yüz yirmi doların bir kısmını Binance T R hesabıma aktaracağım. Size de göstermiş olacağım. Hemen bakın burada arkadaşlar cüzdandayken transfer et seçeneğimiz var. Transfer et seçeneğine yukarıdan basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda şu anda bizi yönlendiriyor. Bakın arkadaşlar en yukarıdaki spot cüzdanı yazıyor. Bir de çapraz marjin yazıyor. Alıcı şu anda çapraz marjin. Hemen bak bu alıcıdaki çapraz marjinin üzerine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın en altta Binance T R seçeneği çıkıyor. En alttaki Binance T R seçeneğine basıyoruz. Yani arkadaşlar alıcıyı Binance T R yaptık. Daha sonra arkadaşlar bakın burada B N B yazıyor. Ya arkadaşlar sizin elinizde hangi coin varsa, mesela U S D T mi var, dolar mı var, coin mi var, hangisi varsa onu seçeceksiniz. Bakın bu B N B'nin üzerine basıyorum. Bende şu anda dolar olduğu için arkadaşlar bakın en yukarıda U S D T yazıyor. altı bin işte iki yüz yirmi dolarım var. Bakın bu U S D T'yi seçiyorum. Yani ben U S D T olarak göndereceğim paramı. Daha sonra arkadaşlar bakın burada max yaparsanız bakın max seçeneği var. Bütün paranızı gönderir. Veya arkadaşlar mesela ben bir dolar göndereceğim. Buraya bir dolar yazıyorum. Bakın bir yazdım. Daha sonra en alttan transferi onayla yapıyorum. Transferi onayla yaptığımda arkadaşlar burada diyor ki doğrulama yap. Yani telefon numarama bir de e-posta adresime kod göndereceğim ve bu kodu e, doğrulayacağım arkadaşlar. Bakın kodu göndere basıyorum. İkisine de arkadaşlar şu anda bana kod gönderilecek arkadaşlar ve ben bu ikisinin kodunu buraya yazacağım. Bakın bir tane kod geldi iki yüz altmış sekiz dört yüz elli iki. Daha sonra arkadaşlar e-postamdaki kodu yazacağım. E-postama gelen kodu da yazdıktan hemen sonra arkadaşlar gönder yapıyorum. Şimdi gönder yaptığımda benim param arkadaşlar bu bir dolarım e, Binance hesabımdan Binance T R hesabıma gönderilmiş olacak. Bakın şu anda gönderildi. Şimdi buradan arkadaşlar ben geri geliyorum. Geri geldiğimde görüyorsunuz arkadaşlar bende iki yüz on dokuz dolar oldu. iki yüz yirmi dolar vardı. Hemen Binance T R hesabıma arkadaşlar geçiş yapacağım. Bakın Binance T R hesabıma basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın şu anda bende seksen bir T L gözüküyor. Hemen bunu yenileyeceğim. Bakın yüz dokuz T L'ye döndü arkadaşlar. Param şu anda gönderildi arkadaşlar benim bir dolarım. Siz de bu şekilde Binance hesabınızdan Binance T R hesabınıza paranızı gönderebilir, aktarabilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.